Devam eden Türkiye'de açlık artıyor. Devam eden Türkiye'de yoksulluk artıyor. Devam eden Türkiye'de hukuksuzluk artıyor. Devam eden Türkiye'de yolsuzluk artıyor. Devam eden Türkiye her geçen gün savaşa yaklaşıyor. Bölüyorlar dedim ya bizi. Bölüyorlar. Nasıl bölüyorlar? Sizleri seçimlerde bölüyorlar. Size diyorlar ki kurtulmak istiyor musun? Bak, müthiş bir dolandırıcı taktiği. Kurtulmak istiyor musun? Elbette istiyorum. Maaş düşük, geçim zor, hayat pahalı, sosyal ortam ortada, sokakta kavga var, geçinemiyoruz. Kurtulmak elbette istiyoruz. Hemen üstüne atlıyoruz. O zaman diyorlar sana iki seçenek. Sana iki seçenek. Ya A partisi ya B partisi. Biz de diyoruz ki biz kurtulmak istiyorsak demek ki ya A partisini seçeceğiz ya B partisini. Siz bu A partisini ve B partisini isterseniz bilmem kaçlı masa bilmem kaçlı tasaya dönüştürün. İsterseniz bilmem ne ittifakına diğer bir ittifaka düşün. Ama günün sonunda farkında mısınız? Hep ya onu seçeceksiniz ya diğerini. Başka seçeneğiniz yokmuş gibi davranıyorlar. Ve günün sonunda bu sistem, bunların size dayattığı sistem dönüyor dolaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde elli iki, karşısındaki rakibin de yüzde kırk sekiz aldığı bir sonuçla defter kapanıyor. Yani bu sistemin adı ne? Bu sistemin adı elli ikiye kırk sekiz sistemi. Size ikiliyi dayatıyorlar, siz de kanıyorsunuz, inanıyorsunuz, ya ona ya ona oy vereceğim diyerek sonuçta Türkiye'yi onların inandığı şekilde emin ellere teslim ediyorsunuz. Türkiye onların avuçlarında devam ediyor. Ve bunu hiç kimse yapmıyor kıymetli arkadaşlar. Bunu siz yapıyorsunuz.